Ahmet Görmez, kahraman güvenlik güçleri terör örgütlerine göz açtırmıyor. Operasyonlar zorlu kış şartlarında da devam ediyor. Bu kapsamda Eren-4 Karlıova-Varto operasyonu başladı ve Eren-5 operasyonu da Mardin Bagok'ta başladı. İki operasyona toplam 4000 üzerinde personel katıldı. Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat ve güvenlik korucu timlerinden oluşan güvenlik personeli katıldı iki operasyona da. Eren-4 Karlıova-Varto operasyonuna toplam 1620 personel, Eren-5 operasyonuna ise toplam 2550 personel katıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Eren operasyonları azim ve kararlılıkla başarıyla devam etmektedir dendi. Eren operasyonları Aziz Şehit'in anısına, Eren Bülbül'ün anısına 11 Ocak'ta başlamıştı ve Eren-1 Tendürek operasyonunu Eren-2 Lice ve Eren-3 Ağrı operasyonları takip etti ve bugün de Eren-4 ve Eren-5 operasyonlarının başladığını söyleyebiliriz.